Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza abone ol, videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Bu bölümde Yalı Çapkını ikinci fragmanıyla neler olacak? Ferit dedesi Korhan'a yaranmak için gidip Yalı'yı Yalı'yı satılığa çıkartmıştı Ferit ve Korhan dedesi bunu öğrenince çok sinirlendi ve Korhan dedesi Ferit'i evden atacak. Suna ve Ferit birlikte evi satılığa çıkartmıştı ve herkes Suna'nın üzerine geliyor. Ferit ortadan kaybolduğu için herkes Suna'ya laf söylüyor ve Suna çok üzülecek ve Suna gidip ne yapacaktı artık? Suna ve Ferit birbirlerinden mi hoşlanıyorlar? Bunu öğrenen Abidin ne yapacaktı artık? Abidin Suna'yı öğrenince Suna Abidin'i aldattığı için ve Abidin artık ne yapacaktı Suna'ya? Suna'dan ayrılacak mıydı? Ve Abidin gidip evdeki çalışanıyla mı sevgili olacaktı ve artık Abidin ne yapacaktı? Seyran ve Ferit mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olup beğeni yapıp yorum yapıp sayımızı bilelim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.